Piyasa masasından günaydın. Bugün Zeynep Erataman yerine Sevcan Ersözlü'ye ben eşlik edeceğim ve ilerleyen dakikalarda hem borsada açılışı takip edeceğiz hem de bir taraftan gelen veriler var. Onları değerlendireceğiz. Bloomberg HT'nin tüketici güven ön endeksi geldi. Ama öncelikle piyasalardaki hem dün yaşananları hem bugünden beklentileri almak üzere Rota Portföy'e gidelim. Kıdemli portföy yöneticisi Selin Yıldırım bizimle beraber. Selin Hanım günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın Reyhan Hanım, merhabalar.
Şimdi dün primli bir kapanış gerçekleşti. Tam olarak kaynağı neydi ve bugünkü açılış beklentisi nedir acaba endekste?
Hı hı. Aslında Borsa İstanbul'da 100 endeksine salı gününden itibaren baktığımızda salı günü 10.300 seviyelerini yaklaşık olarak test etmişti. Dün ise bu seviyenin bir miktar altına gelmiş oldu. Bu seviyeye baktığımız zaman Eylül ayında görmüş olduğumuz dip seviyeler ve bu seviyeden sonra da bir toparlanma gerçekleştirmişti endeks. Dün özeline baktığımızda ise öğleden sonra özellikle gelen alımlarla beraber de yükseliş kaydederek BIST 100 endeksi %1.4 yükseliş kaydetmiş oldu. Bugün açılışına baktığımızda ise aslında VİOP tarafı eksi açılışı işaret etmekte diyebiliriz. Yine olası yükselişlerde de endeks tarafında 10.700 seviyelerin direnç seviyesi olarak takip etmeye devam ediyoruz. Aşağı yönlü hareketlerde de eğer 10.250 seviyesinin altında bir kalıcılık sağlanırsa açıkçası aşağıda yeni bir banttan bahsedebiliriz diye değerlendiriyoruz. İki gündür gerçekleşen işlemlerde iletişim sektörü daha çok volatil olduğunu gözlemledik ki bugün 5G ihalesini bununla ilgili olarak takip ediyor olacağız. Dün yine Ulaştırma Bakanı'nda yeni üretim, yerli üretimi burada desteklemekle ilgili olarak teşvikleri vesaire gibi söylemler gerçekleştirmesi de yine %5 artı olarak ayrışmasına neden oldu iletişim sektörünün. Dolayısıyla bir gün önceki kayıplarının bir kısmını telafi etmiş oldu. Bugün de yine ihale sonucuna göre hem iletişim tarafında, teknoloji tarafında ve altyapı tarafının daha çok volatil olmasını bekleyebiliriz. Kısa vade için baktığımızda ihaleyi tabii yatırımcılar buradan bir yüksek maliyet olarak da okuyabilirler. Ancak daha orta vade olarak baktığımızda burada 5G tabanlı gelirlerin artacağı beklentisi de oluşabilir. Ki aslında enflasyonist ortamda baktığımız zaman fiyatları da en iyi yansıtan tarafın iletişim sektörü tarafının hep olduğunu gözlemliyoruz. Dolayısıyla sektörel olarak bakacak olursak bu tarafta olumlu beklentimiz olduğunu söyleyebiliriz. Yine içeride beklenen aslında en kritik gündem maddesi önümüzdeki hafta açıklanacak olan Merkez Bankası'nın faiz kararı olacak. Burada da genel beklentiler açıkçası faiz indiriminin sınırlı kalacağı yönünde. Bizim de kurum beklentimiz faiz indiriminin 150 baz puan olması yönünde. Yarın ise piyasa katılımcıları anketini alıyor olacağız. Burada da bilindiği gibi enflasyon beklentileri açısından yine önem arz etmekte. Bizim de kurum beklentimiz yıl sonu enflasyonun %31 düzeyinde gerçekleşmesi yönünde.
Bununla beraber de yarın takvim olarak baktığımızda S&P'nin Türkiye değerlendirmesi gerçekleşecek piyasa kapanışından sonra. Geçtiğimiz yıl özelinde baktığımızda iki toplantıda aslında burada kredi notu da artışa gitmişti. Ancak Nisan ayında da hem görünümde hem de kredi notunda bir değişikliğe gitmemişti. Buradaki karar notunda da eğer enflasyonun tek haneli rakamlara yakınsaması ve burada TL uzun vadeli olan TL'ye olan uzun vadeli güveninde tekrar tesis edilmesi durumunda not artışının gündeme gelebileceği belirlenmişti. O süreçten bu yana baktığımızda aslında CDS tarafında önemli bir geri çekilme var. Yine rezervlerde önemli bir toparlanma var ki swap hariç net uluslararası rezervlere baktığımızda burada 62,5 milyar dolar düzeyine gelmiş durumdayız. Ancak dezenflasyon süreci hala şu an için konuşmakta biraz daha burada soğuma gördüğümüz için açıkçası bir not artışı beklemiyoruz diyebiliriz Cuma günü piyasa kapanışından sonra. Amerika tarafına da kısaca bakacak olursak hükümet burada 16 gündür aslında kapalı ve hem bu hafta içerisinde FED Başkanı Powell'ın yine faiz indirimine dair sinyal veriyor olması hem de FED üyesi Miran'ın da dün yıl sonuna kadar iki faiz indiriminin uygun olabileceği gibi bir söylemde bulunması yine aslında piyasalarda hisse tarafında özellikle risk iştahını dengeli tutuyor diyebiliriz. Amerika'da ayrıca bilançoları almaya başladık ki bankacılık tarafıyla bu hafta başlamış oldu. Yine burada da aslında teknoloji tarafında beklentilerin hem hisse başı karlılık anlamında hem de gelirler anlamında geçtiğimiz yıla göre yine daha olumlu olduğunu gözlemliyoruz ki hisse başına karlılık tarafında %21 kadar bir artış beklentisi söz konusu. Yine teknoloji tarafında aslında altyapı ve temel madde tarafı hem gelir anlamında yine hem gelir beklentisi anlamında hem de hisse başı karlılık anlamında takip etmeye devam ediyor. Ancak burada açıklanacak olan bilançolarda da bundan sonraki süreçte tabii 2026 yılına dair beklentiler de önemli olacaktır. Özellikle teknoloji alanında yapay zeka temasını takip ediyoruz ki burada değerlemelerin hep yüksek kaldığı gündeme geliyor. Ancak şu an için yatırımcılar tarafından da bu algının yine bozulmadığını ve risk iştahının olduğunu gözlemliyoruz açıkçası. Benim aktaracaklarım bu kadar bugünlük Reyhan Hanım.
Evet, çok çok teşekkür ediyoruz. Selin Yıldırım bizimle beraberdi, Rota Portföy Kıdemli Portföy Yöneticisi. Şimdi BloombergHT Araştırma Analisti Sevcan Ersözlü'ye dönüyorum. Sevcan, günaydın, hoş geldin.
Günaydın Reyhan.
Ben hoş geldim aslında <laughs> sizin programınıza. Şimdi şöyle bir aslında birazdan borsayı açacağız ama onun öncesinde raporlar var. İstersen onlardan böyle bir bakalım. QNB Invest'in bilanço sezonu raporu var. Yani bilançolardan neler beklediklerini paylaşmışlar. Sektör sektör ve burada bankacılık, savunma ve havacılık sektörleri öne çıkarıldı. Bunu görüyoruz. Çelikte belirsizlik sürse de değerlenme cazibesinin yüksek olduğuna vurgu yapılıyor. Başka neler öne çıkıyor, sen nasıl değerlendiriyorsun?
Ekim ayı Borsa İstanbul için bekleme ayı oldu. Pek çok makro veriyi takip ediyoruz. Merkez Bankası faiz kararı bunların başında, S&P'nin not görünümü yine ifade edildi ve takvim sıkıştı aslında. Bugün ihaleyle beraber başlayan bir 5G ihalesiyle beraber başlayan bir aslında iletişim temalı haber akışlarını takip edeceğiz. Borsa İstanbul üzerinde bu bekleme temalarını da yavaş yavaş almaya başlıyoruz. Ve 20 Ekim itibariyle bilançoları Takip etmeye başlıyoruz. Tam da bu noktada QNB Invest'in bir raporu var. Aylık raporları, Ekim ayı raporları bekleme temasıyla beraber öne çıkmış ve 3. çeyreğe yönelik bilanço sezonu öncesinde görünümlerini ifade etmişler. Ekim ayının ilk haftasında Aksa Enerji'nin analiz toplantısı gerçekleştirdiğini, burada beklentilerin üzerinde 2025 yılı performansını açıkladığını ifade etmişler. Şirketin 2026 yılına yönelik FAVÖK beklentisinde olumlu karşılamışlar. %11'lik bir artış kaydetti. Dolayısıyla burada pozitif görünüşümüzü koruyoruz. Ve 3. çeyrekte yıllık bazda %41 FAVÖK büyümesi ve %20 net kar artışı Aksen cephesinde göstereceğine işaret ediyor ifadesini kullanmışlar. Benzer durumda da uluslararası benzerlerine kıyasla %24 iskontolu olduğunu ifade etmişler. Bir diğer şirket Aselsan olarak yer almış bu bilanço sezonunda QNB Invest'in öne çıkardığı küresel savunma teması ile beraber güçlü katalizör takip ediyoruz. Zaten Aselsan cephesinde %6 üzerine performans göstermiştik. Küresel Avrupa ve Amerika savunma hisselerinin performansıyla beraber mukayese edersek, dolayısıyla burada da yine küresel temayla beraber öncelikli hisse olmaya devam edeceğini öngörmüşler. Jeopolitik riskler kalıcı, küresel savunma harcamalarındaki artış kalıcı derler. Tüpraş'la ilgili görüşleri var. Onlarda da güçlü FAVÖK dönemi başlıyor ifadesi var Tüpraş için. Crack spreadlere bakıldığında %12'lik bir gerileme oldu ama yine de segmentlere baktığımızda hala güçlü spreadlerin ve marjların geldiğini takip ediyoruz. Ukrayna'nın Rus rafinelerine yönelik saldırılarını da dikkate alırsak eğer 3. çeyrekte Tüpraş'tan %35'lik bir FAVÖK artışı bekleriz. Dolayısıyla bu da bilanço döneminde ek bir katalizör olabilir. 2025 sonunda Tüpraş piyasa değeri bölü FAVÖK çarpanında 4.1 seviyesine ulaşır ve mevcut durumda bile küresel muadillerine göre %20 iskontolu olur demişler. Bir sayı öne çıkarmışlar. Bir sayı ile ilgili de sene başlangıcından bu yana borsaya göre negatif ayrışmıştı ama operasyonel toparlanma beklentisi karşımıza çıkar ifadesi var. Yıl sonu beklentisinin piyasa değeri bölü FAVÖK rakamı olarak 5.5x seviyesi karşımıza çıkmış ve normalize FAVÖK bazında ise 3.9x seviyesiyle beraber işlem gördüğünü ifade etmişler. Kısa vadede güçlü momentum kazanabilir ifadesi yer alıyor QNB Invest'ten Brisa için. Türk Hava Yolları ve Pegasus her ikisi de güçlü trafik ve baskılanan karlılıklarla karşımıza çıkmış. Yolcu trafiği artışına işaret etmişler hem Türk Hava Yolları hem de Pegasus cephesinde. Ve 3. çeyrekteki dolar bazında Türk Hava Yolları için %7 FAVÖK düşüşü bekleriz ifadesi var. Buna karşın 4. çeyrekte maliyet görünümü daha ılımlı seyreder. Kargo segmenti güçlü katkısıyla yıl sonu tahminlerimizi koruyoruz. Türk Hava Yolları için de piyasa değeri FAVÖK'te 4x, Ve mevcut durumda fiyat kazanç çaprazı için ise 3.7x seviyesini öngörüyoruz derler. Pegasus cephesinde de şunu ifade etmişler. Sen yaklaşık olarak piyasa değeri bölü FAVÖK oranının %28 iskontoyla fiyatlandığını ifade etmişler ve borsa açılışı için sözü sana veriyorum.
Evet, hemen zili duyduk. %0,25'lik bir geri çekilmeyle BIST 100 endeksi yeni güne başladı. 10.437 seviyesinden aşağı yönlü bir şekilde başladığını görüyoruz ve açılışta 35 hisse yükseldi, 49 hisse geri çekildi ve 16 hissede de herhangi bir değişim yok. Alt endekslere göz attığımız zaman bankacılık tarafında %0,27'lik bir geri çekilme olduğunu görürken aslında şu an itibariyle puan katkılarını en fazla sunan ve puan baskılarını sunan şirketleri görürken ilk sırada Sasa Polyester'i görüyoruz. Yaklaşık %1,28'lik bir değişim var. 1,7 puanlık katkı var. Coca-Cola, Akbank, Enerjisa kontrolmatik olarak oradaki devam ediyor şirketler. Şimdi bir taraftan da son dakika gelişmesi olarak ekranlarınızda yer alıyor. Bloomberg HT Tüketici Güven Ön Endeksi açıklandı ve Ekim'de bir önceki ayın nihai endeksine göre %6,9 oranında düşerek 65,54 değerini aldı. Tüketici beklenti ön endeksi nihai endekslere göre %7,92 oranında geriledi ve 64,98 değerini almış oldu. Bu konuyla ilgili olarak şimdi biz Profesör Doktor Erhan Aslanoğlu'na gidiyoruz. Bilgi Üniversitesi öğretim üyesi. Hocam günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Şimdi Ekim verileri ön endeks şeklinde açıklandı. Acaba ne ifade ediyor bize oradaki %6,90'lık düşüş, 65 seviyesine geri çekilmesini nasıl okuyorsunuz?
Aslında önemli bir düşüş diyebiliriz. Belki de son bir yılın en düşük seviyesine gerilemiş oldu. Genelde yılın bu dönemlerinde biraz da muhtemelen enflasyondaki artışın etkisiyle bunu görüyoruz. Bu da bir faktör gibi gözüküyor. Biz endeksin alt detaylarında ilave sorularda enflasyon ve işsizlik, istihdamla ilgili beklentilerini de soruyoruz katılımcılara. Orada gördüğümüz özellikle enflasyon tarafında görece sert bir yükseliş olması beklentilerde. O tabii yaşanan enflasyonun işte bu Eylül ayında zaten rakamlara da yansıdı. Gerek gıdada, gerek eğitim başta olmak üzere hizmet sektörlerindeki fiyat artışları bu düşüşün ana nedeni gibi gözüküyor. Bunun dışında yani finansal piyasalardaki seyir de etkili oluyor. Özellikle hisse senedi piyasasındaki düşüş bu anlamda bir barometre gibi kısmen yansıtıyor da Hem jeopolitik hem politik, ekonomik, siyasi gelişmeler içeride dışarıda tüketici güvenini etkileyen unsurlar arasında hepsi bir araya gelerek bu sonucu yaratmış gibi gözüküyor açıkçası. Tüketici beklentilerinde düşüş görüyorduk. Tüketim eğiliminde çıkış vardı. Orada da yani genel endeksin düşüşünde asıl unsur hani önceki aylardan farklı olarak tüketim eğiliminin biraz azalması oldu. Hani oraya baktığımızda neden düşüyor diye değerlendirdiğimizde biraz tahminimiz Kasım ayındaki bu Black Friday, Kara Cuma diye bilinen yüksek indirim dönemleri öncesi ve Aralık ayında otomobil gibi sektörlerin bazı yıl sonu kampanyaları bir miktar bir süreliğine tüketiciyi bekleme moduna almış görünebilir. Biraz onun yansıması olabilir ama onun dışında veya fiyat artışlarının hızlı olması ona adapte olma anlamında birazcık bu yüksek fiyattan almak değil de arkasından bir indirim gelebilir. Hani yeni sezon fiyatları çıktı, Kasım Aralık'ta bir indirim olabilir beklentisi sanki biraz frenlemiş gibi gözüküyor. Yani özetle genel değerlendirmemiz bu yönde.
Hocam çok çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeniz için. Profesör Doktor Erhan Aslanoğlu bizimle beraberdi, Bilgi Üniversitesi öğretim üyesi. Sevcan, şimdi Erhan Hoca da söyledi, yani aslında biraz enflasyon beklentilerinde yukarı yönlü gitme ihtimali ve istihdam kaybı beklentileriyle beraber burada böyle bir trend oluştu. Dolayısıyla hani farklı tabii ki etkenler de var ama şunu sormak istiyorum sana şimdi, tüketici tarafını, yani tüketimle alakalı olarak ilgili şirketlerde nasıl bir performans var acaba son dönemde? Burada hani paralellik görüyor muyuz?
Açık ara yine enflasyon süreci her ne kadar dezenflasyon süreciyle başladı ama kademeli yükselişi takip ettik. Dolayısıyla bir miktarda zorunlu tüketim gerçekleştirilecek olan perakende sektörüne ilginin arttığını takip ediyoruz. Ki geçtiğimiz haftalarda daha iyi performans göstermişti. Ve raporlarda da BİM, Migros, Coca-Cola içecek öne çıkarılmıştı. Yani faiz indirimlerinin etkisiyle beraber tüketici ivmesinin yeniden perakende sektörüyle beraber canlanması bekleniyor. Ama beyaz eşya sektörü için aynı şeyi konuşamıyoruz. Orada yaşanan aslında daha uzun vadede bir toparlanma bekleniyor. Yine verilerden de şunu takip edelim. Çünkü geçtiğimiz hafta hem sanayi üretimi endeksini takip ettik, perakende hacim endeksini takip ettik. Perakende hacim endeksi %1,8 seviyesine gerçekleşti. Önceki çeyreklere göre daha düşük ama yine bir miktar toparlanma eğilimini de bize vermiş oldu. Hizmet ve sanayi sektörü verileri de yine benzer biçimde ivme kaybettiğini işaret etmişti. Dolayısıyla bir miktar 3. çeyrekte gayri safi yurt içi hasıla yatay bantta kalır eğilimi veri setlerinden öncü biçimde karşımıza çıkıyor ki aslında bu Tüketici toparlanmasına yönelik de, hani tüketicinin harcamasına yönelik de Merkez Bankası'nın sunumunu takip etmiştik. Orada da veriler aynı hikayeyi anlatmıyor diyor Merkez Bankası açık ara. Çünkü perakende sektörü dijitalleşmeyle beraber hızlı takip ediyoruz. Harcamalarının olduğunu hızlı öğreniyoruz. Ama öte taraftan sanayi verisi gibi veri setini gecikmeli takvimsel etkiyle beraber takip ediyoruz ifadesini kullanmıştı. Dolayısıyla perakende ilgisi bir miktarda zorunlu tüketim alanında yoğunlaşıyor şu anda diyebiliriz.
Evet. Evet, şimdi onunla ilgili bir raporumuz var ama öncelikle izleyicilerimize son dakika gelişmesini ben aktarayım. Konut fiyat endeksi açıklandı Merkez Bankası tarafından ve %32,2'lik bir yıllık artış var. Önceki %31,4'tü. Eylül verisi bir miktar daha konut fiyatlarında hızlanmaya işaret etti. Türkiye genelinde bunu aktardıktan sonra şimdi aslında iki tane daha raporumuz var. Bunlardan bir tanesi biraz önce senin bahsettiğin şirketlerden biri Coca-Cola ki şu anda da puan katkısını sunan üçüncü şirketi olarak endekste karşımıza çıkıyor. Yapı Kredi Yatırım'ın bu konuyla ilgili, yani Coca-Cola ile ilgili bir değerlendirmesi var. Hissenin endeksin %27 altında kaldığı ve fiyatlandırma hacim zorluklarının fiyatlandığını, dolayısıyla bu seviyelerin alım fırsatı olduğuna vurgu yapmış Yapı Kredi. Aynı zamanda hani 2026'da örneğin Türkiye operasyonları makro iyileşmeyle ivme kazanacak diyor. Uluslararası operasyonların güçlü olduğuna vurgu yapıyor. Nakit akışı güçlü, borçluluk oranı geriliyor denmiş. Neler sen öne çıkarmak istersin bu raporda?
Coca-Cola bugün yükselişini iki farklı ivmeden yakalıyor. Yapı Kredi Yatırım'ın araştırma kapsamında değerlediği rapor var. Yeniden canlanıyor manşetini yazmış. Bununla beraber S&P'den de not revizyonunu takip ettik. Notu BB artıda koruyor S&P Coca-Cola için ama negatiften durağına revize etmiş durumda. Dolayısıyla not olarak da şu var: 12 ila 18 ay içerisinde yeniden istikrar kazanır bu şirket görünümü var. Güçlü talep, Türkiye'de gerileyen finansman maliyetleri, azalan yatırım harcamalarıyla beraber desteklenecek. Dolayısıyla Anadolu Efes'ten kısmen bağımsız bir konumu güçlü likidite olarak karşımıza çıkacak ifadesi yer aldı. Bunun raporun da aslında olumlu etki sağladığını takip ediyoruz Coca-Cola içecek ile ilgili. Ve gelelim Yapı Kredi'nin değerlediği Coca-Cola içecek revizyonuna. Tut al önerisini vermişler. Daha öncesindeki tut seviyesine revizyonları varmış. Tut önerisindeki önerisini ala çekmişler. Öyle ifade edelim daha net olsun. 12 ay vadede %68 getiriyle beraber değerliyorlar. 78 TL seviyesini hedef olarak göstermişler. Negatif ayrıştı ama bu hacim konusunda temkinli yaklaşımımızın artık yeterince fiyatlandığını takip ediyoruz. Mevcut seviyeler alım fırsatı yaratıyor ifadesi var. Uluslararası operasyonlarına işaret etmişler. Güçlü bilanço ile beraber dirençli yiyecek, içecek sektörü şirketlerinden biri olarak karşımıza çıkıyor. Önümüzdeki 3 yıl için yıllık bileşik büyüme oranını %4 olarak hesaplamışlar. Ve baktığımızda %17 FAVÖK marjı ile beraber çalışır ve sermaye getirisi ise ortalamada %20 yatırılan sermaye getirisi ile beraber bir fiyatlamanın gerçekleştiğini takip ediyoruz. Hacim öncelikleri stratejisinin altını çizmişler.
Ve Türkiye'ye yönelik de pazar büyümesinin kabaca 3. çeyrek itibariyle toparlanacağını öngörüyor. Türkiye'deki tüketici alım gücünün azalması, hakim olan yüksek faiz ortamı bir miktar geri kalmıştı. Ama önümüzdeki süreçte 3. çeyrek itibariyle beraber Türkiye pazarının da toparlanmasını ifade etmişler. Nakit üretimiyle beraber borçluluğu azaldı notu da var. İkinci çeyrek itibariyle de 1.5x seviyesinde olan net borç FAVÖK oranının güçlü serbest nakit akışı ile beraber %5 marjla beraber 1.1x seviyesine düşmesini bekleriz ifadesini kullanmışlar.
Evet, şimdi Yapı Kredi'nin bir tane daha raporu var. Orada da Akbank değerlendirmesi olduğunu görüyoruz. Faiz indirim sürecinden en olumlu etkilenecek bankalardan biri olarak ifade edilmiş bu raporda. Hedef fiyat 82 lira ve %53'te getiri potansiyeli sunduğunun altı çiziliyor bu beklentiye paralel olarak. Neler söylersin?
Bilanço sezonu öncesinde beklenen karlılığı ifade edelim Akbank cephesinde. 3. çeyrek ile ilgili 13.7 milyar TL net kar elde etmesini bekliyor. Çeyreksel bazda %23 artış var. Yıllık bazda %57'lik artış olmasını öngörmüşler. 4. çeyrekte de Akbank'ın kar artışı hızlanır ifadesi var. Bununla ilgili de kredi mevduat oranı %82 seviyesinde. İncelediğimiz bankalar arasında en düşük seviyelerden bir tanesi. TL mevduat faizleri gerileyecek. Bankanın TL fonlaması için avantaj sağlayacak ifadesi var. Bankanın mevcut durumda kaldıraç oranı 11x seviyesinde, dolayısıyla düşük olarak değerlendirilmiş durumda. Sermaye yeterlilik ve çekirdek sermaye yeterlilik oranlarını ifade etmişler. Sırasıyla %18,3 ve 13,3 seviyesinde sektör ortalamalarının üzerinde olduğunu ifade etmişler. Sektör ortalaması sermaye yeterlilik oranında %17'nin üzerinde, çekirdek sermaye oranında ise %12 bandında. Bunun da ifadesini vermiş olalım. Ve 2025-2026 yılları içerisinde öz sermaye karlılığı %23 seviyesinden %32 seviyesine yükselir ifadesi de var. Mevcut durumdaki aslında seviyeleri de ucuz olarak gördüklerini söyleyebiliriz. Daha yüksek faiz ortamı nedeniyle marj beklentimizi aşağı yönlü revize ettik. Buna rağmen 2025-2026 net kar tahminleri %13, %14 aşağı yönlü revize edilmiş durumda. Bunun da notu var. Yani aslında bu içerisindeki söylediğimiz karlılığın içerisinde aşağı yönlü bir revizyon da var. Yüksek faiz ortamının devam eden makroekonomik görünümü nedeniyle. Ama mevcut durumda enflasyon endeksi tahvillerden de artan bir katkıyı belirlemişler Akbank için diyebiliriz.
Evet, çok az vaktimiz var ama kalan şirket haberleri varsa öne çıkarmak istediğin onları da sorayım. 20 saniye.
Bugün Sasa'dan bir haberi takip ettik. Burada aslında Adana'da var olan Bölgedeki rafineri çalışmaları ile ilgili yatırımı dair teknik fizibilite nihai hale getirmesine katkı sağlayacaktır gibi bir haber akışı karşımıza çıkmıştı. İfade edecek olursak daha öncesinde yatırım değeri 650 milyon dolar hesaplanmıştı. Kasım 2025'te mevcut ya yıllık bazda da 400 milyon dolarlık bir gelir katkısı yaratacağını öngörü vardı. Ama hala bu süreç fizibilite aşamasında ifade edelim.
Evet.
Bugünkü yükseliş de bu haber akışıyla başladı.
Evet, şu anda da 6. sırada puan katkısını sunan şirketler arasında. Sevcan, çok çok teşekkür ediyoruz. Piyasa masasının böylelikle sonuna geldik. 11.15'te görüşmek üzere, hoşçakalın.